Çık karşıma. Eğer biraz delikanlılık varsa çık. Çık göster kendini. Kimsin sen? Kimsin? Çık karşıma.
Kalite, kalite. Marka, marka. Hayırdır hocam? Koftilik mi var hocam? Hayırdır bir durum? Sen çok koftisin ya.
Benim Kobra Murat en sevdiğim insan gelmiş.
Sen bu akşam yandın.
İbrahim.
Gerçek kobrayı görecekler hocam.
Ulan kobra kobra oğlum, kobra geldi artık. Sen de topa gir biraz haydi.
Çava resmen ikizim gibi.
Hadi haydi.
Sanki evden çıkmamışım, aynada üstümü kontrol ediyor gibiyim Hayat abi. Taklitçi! Programıma bile yanladın, yettin artık. Ne istiyorsun sen benden, yeter be!
Hocam versene ritmi.
Yapma ya.
Dam üstünde saksa, vur beline kazmayı. Bu akşam Mortingen Streitesi. Gördü dünya kobrayı.
Ulan gene kobra oğlum, bunu bak şey yapmayın ha, kaydetmeyin. Kanal kapanacak.
Aa, bir recalim var. Kızlar gelir eltisinden. Tiskinirim sahtesinden. Merak etme, herkes tanır. Çakmaları kar sesinden. Raka, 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 raka.
Bir acayibim var hocam. Dağdan indirdim kurdu. Kurtlar uludu durdu. Bu akşam dünya kobrayı gördü, İbrahim de kudurdu.
Bir recalim daha var. Marka giyerim anlayamaz. Yes no derim kavrayamaz. Abu kapçık ağızlı. Kobra İbo gibi sallayamaz.
Raga, raga. Bir acayibim var hocam. Adım Kalite. Soyadım Marka. Bu akşam dünya gördü iki tane kobra.
Çek arabanı.
Çek, çek, çek.
Çek, çek, çek.
Sür kremini. Sür, sür, sür. Çok zorlanıyorum şu anda ama bir şey daha söyleyeyim mi? Bir recalim var.
Herküme.
Dalağım şişti, çok zor iş yapıyor. Çek arabanı çek, içerim seni sek, haydi sek sek. Bu alemin kobrası İbrahim'dir bir tek.
Allah Allah.
Raka, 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 raka. Hoppa çıka, hoppa çıka.
Bir hoca halim var hocam.
Ay recaline başlayacağım, yeter şiştim. Naylon bu be.
Çarşıdan aldım sepet. İçine doldurdum çiçek. Beni görünce oldum bugün kudurmuş köpek.
Senin saçını başını yolar. Yolarım artık saçını başını kanka. Ya
Ulan!
Koftilik yapma,
öldürürüm.
Ulan ne yapıyorsunuz?
mahalleye giremeyiz bak.
Durun! Durun ulan!
Gebertirim seni.
Kaç haftadır burada.
Halaycılar!
Çakma taklitçi.
Halaycılar gelin!
Sen var ya çok koftilik yapıyorsun.
Ulan çağırınca da gelmiyor.
Ben koltuk aç köpek.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.